Aa, Asayiş Berkemal'a bakalım biraz. Konuyu değiştirelim. Polis Börü izliyor.
Bundan yaklaşık bir yıl önce sevgili Alper Çağlar bizlere bir duyuru videosu ile Börü 2039'u duyurmuştu.
Seri katil olabilir.
Bizler de o sıralarda ilk
Ama herkesi mi öldürdü adam ya? 5 kişiyi öldürdü.
Börü'nün videolarını yapıyor ve harika geri dönüşler alıyorduk. Hala kanalımızın en sevilen videolarının başında geliyor Börü videolarımız. İlerleyen zamanlarda dizi uzun emekler sonucu hayata geçirildi. Ama iş yayınlanmaya gelince dizinin başına gelmeyen kalmadı. Doların 18 lirayı görüp geri inmesinden
Dolar 18 lira değil. Dolar 14 lira şimdi. 14 değil mi?
tutun, dizinin kamera arkası görüntülerinden bile anlaşılan koşuşturma gibi birçok negatif etki bizce dizinin yapımını bayağı güçleştirmişe benziyor. Üzerine bir de yayın sırasında yetişmeyen görsel efektler, bir türlü yayına verilmek bilmeyen bölümler ve benzeri birçok olumsuzluk da eklenince aslında Börü 2039
Bak. Hangileri gerçek, hangileri şey? 14 7 tamam, güzel. Hangileri gerçek? Bu gerçeğe benziyor. Evet, bu araba gerçeğe benziyor. Bu kesinlikle değil. Bu değil, bunlar değil. Bunlar kesinlikle değil. Bu da değil, değil mi? Şunlar zaten değil. Şuna baksana. Bu tamamıyla yeşil ekran, stüdyo. Hepsi sahte.
hayli sancılı bir çıkış gerçekleştirmiş ve izleyenlerin gözünde 1-0 geride başlamış bir dizi. Burada kabahati aramaya pek de gerek yok. Olur böyle şeyler. Nasip. Ama insan içinden geçirmeden edemiyor. Keşke dizi çekimleri daha erken başlasaymış da daha sakin ve sağlıklı bir yayın süreci olsaymış. Peki dizi yayına girdikten sonra gelen eleştirilere ne denebilir? Biz özellikle bir iki tanesine bayağı bir takıldık. Örneğin eski Börü tadını vermiyor abi diyenlere. Yani Börü 2039 ilk Börü ile kıyaslanabilir, evet.
Ben hiç bölümleri izlemedim.
Ama aynı senaryolar ve konular kesinlikle beklenmemeli. İlk Börü sırtını gerçek olaylara yaslayan aksiyon drama dizisiydi. Börü 2039 ise bir bilim kurgu aksiyon dizisi. Alper Bey'in de dediği gibi sene olmuş 2039. Cyborg FETÖ'cülerle mi uğraşacaktık? İkinci ve en katılmadığımız eleştiri ise dizinin görsel efektlerinin beğenilmemesi. Ülkemizde böyle bir grup var ve hiçbir şeyi beğenmiyorlar.
Ülkede darbe oldu. Darbe. Kimse darbeyi beğenmedi. Öyle darbe mi olur ya?
Ve işin komik tarafı Türkiye'de başka böyle yüksek görsel efektli dizi yok.
<laughs>
Yıkılan köprüler, güç zırhları, fütüristik muharebe araçları, taretler, dizide örümcek tank var yahu. Daha ne olsun? Bakın bizce Börü 2039 görsel efekt konusunda Türk dizi sektörünün çıtasını yukarıya çekmedi. Ortada zaten çıta yoktu. Sonunda birileri ortaya çıkıp elle tutulur bir şeyler yaptı.
Doğru, doğru.
Dizinin kendisi beğenilmeyebilir ama ülkenin dizi sektörü için bu kadar büyük bir adımı Hollywood'un dışı güzel içi boş yapımları ile karşılaştırıp olmamış abi demek bizce büyük haksızlık. Çıktığı
Ya şimdi Hollywood'un bütçesine bakacaksın abi. Bir dakika bu söyleyeyim. Doğru söylüyor. Asayiş Berkemal kardeşimiz doğru söylüyor. Hollywood'daki bütçeye bakacaksın. Bu filme harcanan bütçeye bakacaksın ya diziye artık neyse. Abi ver onlara bu kadar parayı. Hollywood'daki bütçeye kadar parayı. Bunlar da yapar öyle bir şey. Yani bunların şey anlıyor musun? Yani Hollywood'la bence kıyaslamak biraz yanlış olur. Bütçeleri aynı değil abi. Yani.
vakit Börü'den fazla konuşulan Hakan Muhafız'a gelecek olursak,
Şekil bir adamsın ya. Ha? Sen ne
Oha! Oha bir dakika ben ne izledim şimdi? Bir dakika ben ne gördüm burada abi? Bu gerçek mi? Bu ne? Bu börü mü?
adamsın ya. Ha? Sen ne
Evet, Börü'nün görsel efektlerini beğenmeyenler Hakan Muhafız izleyebilir. Ayrıca dizi cesaret yönüyle de tebriki sonuna kadar hak ediyor. Sürekli aynı konuların işlendiği Türk dizi sektöründe bilim kurgu dizisi yapmak, üzerine bir de bu bilim kurgu dizisinde 2001 Space Odyssey'den tutun çocukluğun sonuna kadar birçok ileri gelen bilim kurgu eserinden esintiler taşımak.
Berbattı abi.
Hani dizinin yaptığı göndermelerin hepsini eksiksiz anlamak için bir raf dolusu kitap ve film tüketmiş olmanız lazım.
The Goki and T4 aboneler için teşekkürler dostlarım.
Peki bizler açısından dizi genel hatlarıyla nasıldı? İyi anlamanız açısından şöyle bir örnek verelim. İlk Börü ile karşılaştırdığımızda ondan birkaç gömlek aşağıda bulduğumuzu itiraf edelim. Ama çoğu Türk yapımından daha başarılı kesinlikle. Özellikle diyaloglar ve hikaye anlatımı açısından daha çok çalışılmalı. Ne demek istediğimize daha detaylı değineceğiz. Ama şimdi spoiler yemek istemeyen arkadaşlar için uyarımızı yapalım ve detaylı incelememize geçelim. İlk olarak bizim kendi uzmanlık alanımız olan taktiksel incelemeyle başlayacağız. O zaman buyurun. Börü 2039 taktiksel açıdan nasıl ve ne gibi ince detaylar var? Börü 2039 en az selefi kadar başarılı. Zaten Ahmet Pınar'ın bütün ekibi toplayıp disiplinli bir eğitim vermesi, üzerine bunu bir de yayınlamaları gerçekten muazzam. Verilen emeklerin ne derece olduğunu göstermekte. İkinci olarak dizinin içinde yine danışmanlardan yardım alınan başarılı sahneler mevcut. Şimdi birkaç tanesinden bahsedelim.
Son bölümdeki koridorda geçen çatışma sahneleri gerçekten muazzam. Bakınız, koridordan gelen yoğun düşman unsuru var ve bizimkiler sayıca az. Her akıllı insan evladının yapacağı üzere geri çekiliyorlar. Ancak geri çekilmeleri bile çoğu dizinin en iyi çatışma sahnesinden daha iyi. Biri baskı ateşi açarken diğeri kontrollü çekiliyor ve ilerideki arkadaşı için mevzilenip koruma ateşi açıyor. Üstelik börüdeki düşman unsurlar aptal da değil. Baktılar giremiyorlar, flash falan atıyorlar. Börünün düşman unsuru normal Türk televizyon dizilerinin başrollerinden daha iyi çatışıyor bizce. 4. bölümdeki bir başka sahnede Kemal'den şöyle bir cümle duyuyoruz.
Bir tuzak. Kuzey binasına baraj yapıyoruz.
Evet, pozisyon alma ve savunma hattı oluşturma komutu günümüz meskun mahal operasyonlarında olası saldırıya karşı hala kullanılır. Bunu dizide görmek ve seneler geçse dahi bazı şeylerin asla değişmeyeceğini bilmek gayet hoş. Gelelim bizlerin gözüne takılan hata sayılabilecek konulara. Şimdi burada 2039 senesinde olduğumuzu unutmamak lazım.
Sağ ol Vat. Teşekkürler.
Sizlere kalkıp şu silahtaki ışınlar öyle olmaz ya da görünmez kalkanlar o mermileri tutmaz gibi şeyler söyleyemeyiz. Ama yine de börüde göze batan hatalar var mı? Evet var. İlk olarak kask konusuna değinelim. Malum herkes kasklar nerede diye ilk bölümden söylenmeye başladı. Evet, oyuncuların balistik kask takmamaları bir hata ama şunu bir göz önünde bulunduralım. Bizler diziyi izlerken şu arkadaşı ve şu arkadaşı sürekli birbiriyle karıştırdık. Şu ablamızın da ara sıra varlığını dahi unutmuş olabiliriz. O yüzden yönetmen arkadaşların kaskları çok sık kullanmamalarına anlam verebiliyoruz. Zira ileriki sahnelerde kask da takıyorlar ve bu kaskları iyi ki ilk bölümden takmamışlar diyoruz. Zira yüzlerinin her yerini kapatıyor. Dövüş koreografilerine gelecek olursak, özellikle 3. bölümdeki gece kulübünün oradaki dövüş sahnesi gerçekten başarılıydı. Yalnız Alim denen arkadaşın ve Kemal'in solo olarak silahlı unsurlara karşı yapmış olduğu dövüşler için yorumumuz biraz farklı. Özellikle John Wick filminde çokça karşımıza çıkan bu sahneleri biz sanatsal açıdan çok başarılı ve izlemesi keyifli olarak görsek de gerçekçi bulmuyoruz maalesef. Gelelim 2. bölümdeki tank sahnesine. Tankın tasarımına bayılmış olmakla birlikte bir sahne bizi gülümsetti.
O adam Tarık Akan'a benziyor.
Neden mi? Geçtiğimiz aylarda sevgili Alper Bey bir yayına katıldı ve kendisine bizim hakkımızda yöneltilen bir sorunun ardından bizlere güzel dileklerini ve selamlarını gönderdi. Orada şöyle bir şey söylemişti.
Hatta güldüğüm yerde olmuştu. Bir tane espri patlatmıştı. Hani bir taarruz helikopterinin sivil araba kovalamasıyla alakalı, hatırlamıyorum şimdi tam net olarak da, bir espri patlatmıştı. Gülmüştüm yani. Hani sadece Türkiye'de olabilecek olaylar. Bir tane attack helikopterin kovalaması gibisinden böyle. Only in Turkey olayı gibi.
Koşarak bir helikopterin mitralyözünden kaçıyor. Bu pek mümkün değildir efendim. Başınıza gelmez diye söylememezlik yapmak istemedik. Çünkü bu ülkede sivil halkın başına bu da gelebiliyor.
O ne ya?
Kobradan koşarak kaçılmaz.
Bu börü mü? Bu da mı börü?
Aklınızda olsun, bir gün kobra kovalarsa denemeyin. Evet, helikopter mitralyözünden koşarak kaçılmaz.
Ondan kaçış yok.
Peki sizlere soru. Örümcekvari bir tanka entegre edilmiş mitralyözden koşarak kaçılır mı? Gelelim dizimizdeki çoğu kişinin gözden kaçırdığını düşündüğümüz ama bizim direkt olmaz bu dediğimiz sahneye. Şimdi sahnemizde ilk bölümdeki saldırının hemen ardından Kam, Kemal'e Cumhurbaşkanı'nın aradığını söylüyor.
Başkan, gelen bir çağrı var. Arayan Cumhurbaşkanı.
Kemal ayağa kalkıyor, ekranın karşısına geçiyor ve ekran açıldığında Cumhurbaşkanı'nı hazır ve nazır görüyoruz. Olmaz. Neden mi? Hemen size olması gerekeni anlatalım. Siz bakalım nerede sıkıntı var anlayacak mısınız? Normalde böyle bir arama gerçekleşecekse Cumhurbaşkanı özel kalemine bana börünün başkanını bağlayın der. Özel kalem Kemal'i arar, Cumhurbaşkanının görüşmek istediğini söyler. Kemal ekranın karşısına geçer, beklemeye başlar. Cumhurbaşkanına Kemal'in hazır olduğu söylenir ve görüşmeye başlanır. Evet, hatayı yakaladınız mı? Dizimizde bir hiyerarşi sıkıntısı var. Cumhurbaşkanı Kemal'i bekliyor. Olmaz efendim. Kemal Cumhurbaşkanı'nı bekler. Evet, normal izleyiciyi rahatsız etmeyebilir bu sahne ama özellikle birilerinden emir alan üst ast ilişkisine hakim kişiler eminiz bu sahneyi ilk izlediklerinde olmaz demişlerdir.
Ya aynen şeyle alakalı bu.
Gelelim dizimizdeki polis yönüyle yorumlayabileceğimiz iki sahneye. Dizide börü ekibi artık polis olmadığı için bizim üzerine konuşabileceğimiz konular hayli azalmış. Zaten bu yüzden bu inceleme videosunda tarz değişikliğine gittik. Sahnemizde o dönemki Cumhurbaşkanımız ekibe yeni katılan polis arkadaşla görüşüyor. Sıkıntı nerede? Üniformada. Şimdi diyeceksiniz ki sene 2039. Emniyet Teşkilatı hala aynı üniformaları mı kullanacak diye. Bir kere öncelikle söz konusu Emniyet Genel Müdürlüğü ise hiçbir şey imkansız değil. İkinci olarak da elemanımızın giydiği üniforma günümüzdeki polis okullarının tören kıyafeti.
Bu şapka halen var mı? Bu sanki eski şapkalara benziyor. Eski polis şapkalarına.
Zamansal olarak değil, mantık olarak bir hata söz konusu yani. Diğer bahsedeceğimiz olaysa aynı eleman bir sahnede arabada giderken gözümüze holografik
Oha. Abi bir dakika, ben bunu ilk defa görüyorum. Face Sophie Johnson. Hologramlı rozet abi ya. Ben ilk defa bunu görüyorum.
bir rozet takıldı. İlk başta eleştirecektik ama sonra şu sahneyi gördük.
Taksimetre.
Silahınızın polis sicilinde kayıtlı olduğunu tespit ettim.
Bir suç mahalline mi ulaşmaya çalışıyorsunuz?
Bakın, yapay zeka silahın seri numarasından elemanın polis olduğunu anlıyor. Kabak gibi ortada olmasına rağmen rozetten bahsetmiyor. Neden? Çünkü günümüzde dahi bu rozetlerin geçerliliği yok. Sadece kimlik kartının geçerliliği var. Zaten ileriki sahnelerde bir kimlik sahnesi de mevcut. Bu detayı bile isteye mi eklediler bilmiyoruz ama biz beğendik. Onun harici taktiksel yönden bahsedebileceğimiz başka ne konular var bakalım.
İlk defa görüyorum.
Özellikle hareket algılayınca patlayan el bombası konseptini ve yörükleri çok sevdik. Araç içinden kontrol edilen taretlerin ve gözlem için kullanılan şu drone'un benzeri sayılabilecek dronların hali hazırda TSK ve Türk polisinde var olduğunu da belirtelim. Gelelim dizimiz ve sahneleri hakkında bizlerin kişisel görüşleri ve değerlendirmelerine. Evet, Asayiş Berkemal ekibi olarak diziyi her birimiz izledik ve ekip arasında yer yer şöyle diyaloglar yaşandı.
İndeki tüm enerjiyi nötrino ve fermiyona çevirip Bağ Sultan ve Ötüken'i birbirine bağlayacaksın.
Ne dedi Allah aşkına? Hı? Ne dedi?
Ne?
Ne dedi Ümran abla?
Ne dedi?
Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi?
Abi adam konuşuyor işte, ne dediğinin ne önemi var?
Atıyor oğlum, atıyor. Ne konuşuyorsun? <laughs> Kimsenin hiçbir şey bilmediği yerde bir insan her şeyi bilebilir. Bu kadar yani.
Börü bir bilim kurgu dizisi. Evet, ama o konuda bile hayli niş bir kitleye hitap eden bir yapım. Türkiye'de kitap okuyan kişi sayısını bir hayal edin. Sonra bilim kurgu okuyanını, sonra da hard bilim kurgu sevenini bir düşünün. Aslında Türk izleyicisi Börü'nün detayları karşısında 3 silahşörlerin aslında 4 kişi olduğunu bilmeyen Turan gibi desek yanlış olmaz.
Bir şey olmaz. D'Artagnan o.
Kitap oku lan az, kitap oku.
Dartalyer. Dartalyer şey değil mi Shakespeare?
Aa, öküz.
İki karakterin yazımını ve oyunculuklarını aşırı beğendiğimizi de belirtelim. Cansel Elçin'in hayat verdiği Tufan karakteri o kadar iyi yazılmış ki biz sadece ona ayrılan bir bölüm bile izlemek isterdik. Cansel Bey o kadar iyi bir oyunculuk çıkarmış ki bir ara profesör rolü yapan Tufan karakterinin ona can veren Cansel Bey'den bile daha iyi bir oyuncu olduğunu düşündük. Adam oyunculuk içinde oyunculuk yapmış bir nevi. Diğer beğendiğimiz karakter ise Çaka. Diğer ekip üyeleri bize eşi bulunur standart karakterler gibi gelirken 2 metre boyunda sürekli küfür eden bir İbrahimovic açıkçası bize aşırı doğal ve gerçekçi geldi.
Ne oldu amına koyayım ya?
Gelelim eleştirilere. Unutmayın, eleştirmezsek gelişemeyiz. Biz de şimdi Börü 2039'un bizi rahatsız eden kısımlarına bol bol değineceğiz. İlk olarak diyaloglar.
Bakalım.
Bakın, çoğu kişi dizi çıkınca oyunculuklardan yakındı. Ama bizce oyuncuların bile yapamayacağı roller vardır. Bazı diyaloglar o kadar çiğ yazılmış ki istediğin oyuncuyu getir oynayamaz. Çaka'nın oyunculuğunu beğendiğimiz halde şuradaki diyalog bizi bile rahatsız etti.
Kam hadi bebeğim, hadi bir tanem hadi.
Ya da şu diyalog
Türk'ün gazabı, anıyla, şanıyla delikanlı Ece Kara'dır.
gibi. İkinci olarak dizinin bazı konuları anlatırken ketum davranması ve bazı konuları da göze sokması. Ne demek istiyoruz hemen anlatalım. 3 bölüm boyunca hiçbir bahsi geçmezken 4. bölümde şöyle bir cümle duyduk.
Korkut.
Bu da benden.
Ne demek senden?
Hız aşırtma geni var.
Dizi çıkmadan aylar aylar önce yayınlanan şu kronolojideki şu satırları okumadıysanız dizi size bu hız aşırtma mevzusundan bahsetmiyor.
Anladım.
Bir anda böyle bir şey mi vardı diye ortada kalıyorsunuz.
Covid-35 virüsü.
Göze sokma konusuna gelirsek, biz göndermeleri severiz. Mesela Tufan karakterine nasıl ışınlandıklarını sorduklarında Kam bir paradoks söylüyor.
Sorun iletilen orijinalin yok olması. Doğru. Bu paradoksu nasıl çözdünüz?
İleriki sahnelerde Tufan şu cümleleriyle bize bu paradoksun gerçekten olduğunu ve her ışınlandıklarında aslında tekrar tekrar öldüklerini söylüyor.
O diğer tufanlar, diğer geryonlar. Belki bu dava uğruna yok oldular. Ama biz türümüzü koruma şerefine erişeceğiz.
Ya da biz böyle anladık ve bu hoşumuza gitti. Keza Turan'ın diziye dahil olduğu sahnede Barbaros'un söylediği Dune göndermesi de bir hayli hoştu.
Tam tahmin ettiğim gibi. Belirli bir kinetik hızın altı kalkanı geçiyor.
Ama bir sonraki bölümde karakterlerin oturup
Abi Dune diye bir kitap var. He. Böyle kalkanı ateş edersen nükleer patlama oluyor.
diyerek bu göndermeyi gözümüze sokmaları hiç hoşumuza gitmedi. Ya da Siganfu isimli şu çok hoş duran güç zırhları. Hız aşırtmanın ne olduğunu anlatma konusunda ketum davranan dizimiz dakikalarca bize Siganfu'nun ne olduğunu anlatıyor. Kısacası gözümüze sokuyor. Ayrıca o zamanın Cumhurbaşkanı olan Almıla Hanım'ın tarih öğretmeni olması da gözümüzden kaçmadı. Demek öyle Alper Bey. Gelelim bizleri aşırı rahatsız eden iki sahneye.
Aha.
Dizinin genel kalitesine yakışmayan sahneler bizce bunlar. İlk sahnemizde ülkemizin Cumhurbaşkanına saldırı olmuş. Şu ankine değil, o zamanın Cumhurbaşkanına. Kurşun geçirmeyen adamlara manyetik silah sıkıyorlar. Bir güç zırhı milleti doğuruyor ve yerde ölü insanlar var. Normal insani tepki ne olur sizce? Kaçarsın, çığlık atarsın, hadi bayılırsın. Ulan niye alkışlıyorsunuz?
Oo, alkışlıyorlar. <laughs> Valla güzel, güzel.
İkinci olarak da aşırı klişe olan şu sahne. Biz 2005-2006 yıllarında
Çok az chat'e bakıyorsun abi de bir tanesi. Ya Önder, çok odaklandım ya şu dizi yorumuna Asayiş Berkemal, ondan kusura bakmayın. Şimdi bakacağım bir saniye.
CS 1.6'da bir tabir kullanırdık. Adamsan bıç gel. İşte sahnemizde bu çakma Sub-Zero Geryon Efendi mermisi bitmiş Kemal ve Turan'ı kıstırıyor. Onlar da adamsan bıç gel benzeri bir şey söylüyor. Geryon abimiz de harbiden silahını bırakıyor ve bunlara saldırıyor. Yani neden bu Amerikan klişesi ısrarı anlamış değiliz. Ha illa dövüş sahnesi mi olacak? Başka şekilde bıraktır silahını. Ne bileyim, ayağının takılması bile bu sahneden daha mantıklı bizce. İşin sonucu genel kanaatimize gelecek olursak ilk börü her bölümünün bağımsız bir mini hikaye anlatması ve arka planda Kaya'nın hikayesine devam ederken bir yandan Diziyi 15 Temmuz Börü filmine bağlaması ile gayet başarılı bir yapımdı.
Erkek gibi kavga et.
Ama Börü 2039 genel itibariyle ilk sezonunda en iyi yaptığı şey bir dünya inşa etmek. Biz giriş, gelişme ve sonuç gibi bir elle tutulur senaryo göremiyoruz. Ortada çok soru işareti var. Ya da şöyle söyleyelim. Dizinin bizce en başarılı bölümü 3. bölümdü. Nedense Börülerin hep 3. bölümü zirve oluyor zaten. Bu bölümde dizi bizi o kadar çok yukarı taşıdı, o kadar çok beklentiye soktu ki abi biz nereye geldik derken bulduk kendimizi. Sonradan bu bölümün ve beklentinin üstesinden dizi bile gelemedi bizce. Normal Börü 9 puanlık bir dizi ise Börü 2039 7 puanlık bir dizi bizim için. Tabii bunlar dizinin ülkemiz için ne kadar kıymetli
Ya Börü 2039 neden 7 puan vermiş Asayiş Berkemal? Benim düşüncem bu. Çünkü bulunacak birçok hata var. Düşük bir bütçeyle bilim kurgu filmi yapıyorsun. E abi bilim kurgu filmi yapmak da yani büyük bir prodüksiyon. Yani kolay değil. Orada açıklar olacak. Bir de biliyorsun bizim insanın herkesin hayal gücü biraz farklı. Ya bu böyle olmaz bilmem ne falan muhabbeti var. Benim düşüncem o yani. Tabii ben de şimdi örnek veriyorum. Polisiye bir tane normal bugünümüzün polisiye bir dizisi yapayım. Kolay. Çünkü ben bugünün ortamın ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Ona şekilde bir tane bir dizi yaparız. Ama 2039'da bir hayali bir şey yapıyorsak kendi hayal gücümüzü kullanıyoruz. O yüzden birçok ya burası saçma şurası saçma diyen insanlar olacak. Bir de bütçe düşük olduğu zaman ben iyi kötü demiyorum. Sadece hayali bir film daha fazla eleştirilir. Yani gelecekteki bilim kurgu bir daha fazla eleştirilir diye düşünüyorum. Çünkü değişik bir şey olduğu için yani biraz daha ileri future olduğu için, gelecek olduğu için. Ama tek demek istediğim arkadaşlar bir sürü emek var. Yani benim gördüğüm bu. Bir sürü emek var. Yani ben ona saygı duyuyorum. Sadece demek istediğim o. Bir sürü emek var, ona saygı duyuyorum. Bence o yüzden hemen direkt çok berbat bir film demem ben. Yani.